Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kura çekimi videosuyla karşınızdayız. Dünya Kupası kura çekimine hoş geldiniz. Dünya Kupası'na şu an katılacak 21 tane menajer var. Tabii bakalım yani 21 tanesi de katılacak mı veya erken veya er geç katılabilecek menajerler de bu menajerler arasında illaki olacaktır. Kimler katılıyor diye baktığımızda hemen size sıralayayım. Ligi büyük ihtimalle Memati 16 hesabıyla kuracağız gibi gözüküyor. Şu an Free 57, Halil Enes, Serhat Alios, Ez Game 24, USM 032, Comp Ant S yani Jome Ant S, eski Manchester United menajeri. Kendi adını doğru telaffuz edemediysem buradan onu tekrardan doğrulayayım. Manchester United menajeriydi kendisi önceden. Menajer Emre Muhammed Şimşek, Hasan 2007, Hakan Karyürek, Huyuyla Fest Yu, Hüseyin Eka, Doğukan Cerek, Kemal İki Reis, Hakan Alyar, Aziz Zakir, Ali Kahraman katılacak. Fest Yu yani benim as hesabımla ben videoları çekeceğim ama Memati 16 hesabımla da lig kuracağım. Bu yüzden iki tane hesabım olacak ligde. Bunu söyleyelim. Biz şu an bu kura çekimini yapıyoruz ama bizde belki bir hata var. Biz gerekli reklamı daha öncesinden yapamamıştık. Şu anda 21 kişi var şu an. Dünya Kupası 2018'de de çok fazla kişi yoktu. Yine 20-21 kişi bandında oynanmıştı. Bu da böyle gözüküyor. Şu an 21 kişi gibi gözüküyor ama daha sonrasında videoyu izleyen menajerler eğer biz de katılmak istiyoruz derseler onlar için de ayrıca bir kura çekimi yapacağız. Yarın Dünya Kupası başlıyor. Büyük ihtimalle OSM'de Dünya Kupası'nı getirecek. OSM'de dün de şöyle bir aksaklık oldu. Ama bu bizi etkilemeyecek. Dün maçların hiçbiri oynanmadı ve slot halen daha bende dolu ama bu akşam slotumuz boşalmış olacak. Ve yani 2022 20 Kasım Dünya Kupası'nı da yarın akşam gibi kurmayı düşünüyoruz. Saati belli değil ama sizlere yarın bununla ilgili bir duyuru videosu atacağız. Kura çekimiyle ilgili de kaçta gelecek diye de bir video atmadık. İnşallah bu videoyu izlersiniz. Çok benim de zamanım olmadı. Böyle duyuru yapayım, her gün Dünya Kupası 2022'ye kişi toplayayım diye de bir çabam aslında olmadı. Ama toplayabildiğimiz menajerleri topladık. Bu arkadaşlarımızla oynayacağız. Zaten öyle ya da böyle sağdan soldan da menajer gelecek. Onlar da eğer kura çekimine girmek istiyorsa onları da biz alacağız. Şu an 3 dakika geçti. Fazla da Videoyu uzatmak istemiyorum. Çünkü genellikle kura çekim videoları bizim çok uzun oluyor. Her şeyi gösterdiğimiz için. Şimdi ben kağıdımın arkasına da kimlere hangi takım çıktı, hangi ülke çıktı yazacağım. Şu an bir ülke seçiyor kendi kendine. Ben de buradan kağıttan kime hangi takım çıkmış bunu söyleyeceğim. Halil Enes'e Meksika çıktı. Halil Enes'e Meksika'yı yazıyoruz. Hatta Halil Enes'in karşısına yazalım. Nerede Halil Enes? Bulalım. Ve Meksika Halil Enes'e hayırlı uğurlu olsun. Meksika takımı çıktı kendisine. Meksika'yı buradan alalım. Meksika gitti. Tekrar çeviriyoruz. Bir başka isim daha alalım kendi elimize. Hüseyin Eka. Rakamlar var bir de sonunda 1, 2, 3, 4, 5 diye. Bakalım ona hangi takım çıktı? İsviçre takımı çıktı. Hüseyin Eka'ya İsviçre yazıyoruz. İsviçre takımını da kaydettik. Buradan geliyoruz. İsviçre'yi eliyoruz. Nerede bu İsviçre? Biraz aşağılarda olması lazım. Evet. 30 takım kaldı. Devam ediyoruz. Hemen bir kağıt daha çektik. Hangi ülke geldi bu arada? Biz de ona bakacağız. Free 57. Hırvatistan veya Brezilya. Hırvatistan geldi. Free 57 bence güzel bir kura çekimi geçebilir. Hırvatistan bence sağlam bir takım. Geçen sene final oynamış bir takım. Hırvatistan bence sağlam bir takımdır diye ben düşünüyorum Hırvatistan için. Ve tekrardan kura çekimine devam ediyoruz. Orada hemen o çevirirken biz de kağıtlara bakalım. Ve çıkan ismi, kağıtlar da küçük olduğu için çok rahat açılmıyor. Huyuyla 09 Kamerun çıktı. O da adını bize yazdırmıştı. Yani şöyle de bir şey var. Adını yazdıran menajerlerin lige gelmesi gerekiyor. Yani adınızı boşa yazdırmayın. Burada huyuyla 09 yazmışız. Tamam. Ona da Kamerun takımı çıktı. Kamerun'u ona yazdık. Kamerun takımını alır. Yani buradaki bizim kura çekimi yapmamızın amacı sürpriz takımların bize çıkıp çıkmaması. Yani bize hangi takım çıkacak diye bir merakla beklemek aslında. Bu güzel bir şey. Ben hemen bakıyorum. Alios takımına, Alios benim ortaokuldan arkadaşım. O da lige katılmak istedi. Ona da İran takımı çıktı. İran.
Milli takımını yönetecek çok da iyi bir takım çıktı söylenemez İran'ın. Ama İran bilmiyorum bu kadar karışıklıkla turnuvaya katılabilecek mi? Turnuvada adam akıllı oynayabilecek mi bilmiyorum. Belki haberleri takip ederseniz İran'da neler olup bittiğini görebilirsiniz. Tekrardan biz kura çekimine dönelim. Hızlı yapıyorum biraz. Belki konuşmaları bazen es geçiyorum. Hızlı hızlı yapıyorum ki bir sıkıntı yaşamayalım. Süre sıkıntısı olmasın. Evet. Emre Mor hocama Kanada çıktı. O kuracaktı normalde lig bize ama şu an onun slotu olmadığı için kuramayacak. O sanki lige biraz geç gelecek. Buraya onu yazdık mı? Hemen bakalım. Yazmamışız galiba. Hemen alta adını ekleyelim. Kendisine az önce Kanada çıktı. O da katılacak mı katılmayacak mı bilmiyorum ama ben ne olur ne olmaz onun için de kura çekimi yaptım. Belki katılır belki katılmaz. Kanada'yı göremiyorum. Kanada'yı elememiz lazım. Kanada. Eledik ve devam ediyoruz. Hızlıca kura çekimimizi yapmaya devam ediyoruz. 8. dakikaya kadar geldik. Daha da hızlı olmamız lazım. USM 032 çok önemli menajerlerimizden birisi USM 032. Ona da Ekvator takımı çıktı. USM 032 PSG ile şampiyonluk yaşamıştı. Ben bunu her seferinde <laughs> niye hatırlatıyorum? Yani şampiyon olan menajerleri burada bizim söylememiz lazım. Çünkü kolay bir şey değil. O kadar menajer arasından iyi yerlere gelmek, şampiyon olmak. Senegal. Nerede Senegal? Bugün benim gözlerde bir sıkıntı var. Göremiyorum takımları. Senegal mi? Ekvator çıktı galiba. Ekvator çıktı. Biz Senegal yazdık. Ekvator çıktı diye hatırlıyorum. Ekvator çıktı. Vallahi az önce ne yaptığımı ben göremedim. Ekvator diyorum yani. Ekvator herhalde çıktı. Ama ben niye Senegal'i elediysem. Senegal'i tekrar ekleyelim.
Senegal diye bir seçenek tekrardan oluşturalım. Hızlı hızlı yapınca da olmuyor. Karıştırabilme özelliği çok oluyor bu sefer. Bu yüzden kağıdı çektikten sonra takıma bakacağım. Kağıda hemen tekrardan bakıyoruz. Şimşek, o da bizim ekibimizde yer alan önemli oyuncularımızdan birisi. O da lige katılacak turnuvaya. Şimşek'e çıkan takım Almanya'ya çok yakın. Almanya. Kendisi kura çekimlerinde çok pek şanslı değildi bu zamana kadar ama bu sefer iyi bir takım çıktı gerçekten. Almanya gibi önemli bir takım çıktı kendisine. Yani onun için de iyi oldu. Derler ya, sabreden ermiş muradına, sabreden derviş muradına ermiş derler. Onun da öyle bir durumu oldu. Hasan 2007. Hasan 2007 hemen onun içinde takımı geliyor. Ekvator'u elememişiz. Nedense elemedik. Niye elemediysek onu tekrar eleyelim. ABD Ekvator'u da eleyelim biz. Ekvator'u elemeyi unutmuşuz. Yani bugün nedense kafam benim karışık herhalde. ABD'yi de eleyeceğiz. Ekvator'u da eleyeceğiz. Tamam, 23 tane takım kaldı. Bu sefer hangi ülke gelecek? Ben de hemen o kağıdı alayım. Hızlıca yapalım kura çekimimizi. Danimarka mı? Tunus mu? Tunus. Tunus kime geldi? Tunus takımı bana geldi. Memati 16 hesabına geldi. Tunus'u kuracağımız lig de Tunus alacağız. Tunus'un grubu da gerçekten epeyce zor. Ve şöyle bir istatistik de var. Fransa'nın olduğu grup 2018'de Fransa, Danimarka, Peru, Fransa, Danimarka, Peru, Avustralya'ydı. Bu sene de baktığımda Fransa, Danimarka, Avustralya yine aynı grupta. Sadece Peru'nun yerine Tunus var. Peru bu Dünya Kupası'nda maalesef olmayacak. Yani maalesef niye diyorsam ama Peru yani 2014'te de katılmıştı. 2018'de de katılmıştı. Ama bu sene yok. Hiko Reis hesabıyla lige katılacak arkadaşımız. Ona da Hollanda çıkacak gibi. Hollanda çıktı. Kendisini tebrik ediyoruz. Hollanda takımıyla da başarılar diliyoruz kendisine. Hollanda takımı çıktı.
Hollanda hemen buradan bulabilirsek Hollanda'yı, tamam. Tekrardan devam ediyoruz. Kura çekimini biz her seferinde kavanozdan yapıyoruz. Onu da söyleyelim. Arjantin gelecek gibi. Arjantin kime geldi? S Game 24'e geldi. S Game 24. Ona Arjantin takımı çıktı. Arjantin takımıyla ona başarılar. Arjantin'i eliyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Hemen kağıttan çıkan ismi okuyacağım. Jome Ant STR, Manchester United'ın menajeri Avrupa Ligi'ndeki. Ona bakalım hangi takım çıkacak. Biz de bekliyoruz. Diğer kağıdı da hazırlayalım. Kura çekiminde. Diğer kağıdı da hazırladık. O menajer de biraz sonra gelecek. Polonya. Hemen ona da Polonya yazalım. Ona da Polonya çıktı. Polonya menajeri olacak. Polonya'yı da eledik. Ve daha sonrasındaki menajer de Muhammed. Kendisi öncesinden bizim ekibimizdeydi ve bizim YouTube'da büyümemize en büyük katkıları sunan kişilerden birisidir kendisi Muhammed. Ve Discord sunucusunda o kurdu. Onun sayesinde de ekibimiz büyümüştü. Bakalım ona hangi takım çıkacak? Muhammed'e hangi takım çıkıyor? Hemen not edeceğiz. Costa Rica mı Japonya mı? Costa Rica takımı çıktı. İlginç bir takım çıktı. Costa Rica'yı da oradan aradan çıkartmış olalım. Ve tekrardan bir kağıt alacağız. Ve kura çekimimizi böyle devam edeceğiz. Hakan Alyar. Bakalım Hakan Alyar'a hangi takım çıkacak? Hakan hocamıza hangi takım çıkıyor? Arabistan. Arabistan takımı çıktı kendisine, Hakan Alyar hocama. Hemen Arabistan'ı buradan eliyoruz. Nerede Arabistan? Burada. Devam ediyoruz.
15 dakika oldu. Hızlıca bitirmemiz lazım artık kura çekimini. Serhat. O da ekibimizin üyelerinden. Bakalım ona hangi takım çıkacak. Biz diğer kağıdı da hazırlayalım. Önümüze koyalım ki hızlı hızlı işlerimizi bitirmiş olalım. Serhat'a Brezilya mı Sırbistan mı? Brezilya çıktı Serhat hocamıza. Serhat ismini evet gördük. Brezilya takımı çıktı. Brezilya'yı hemen eleyelim. Ve diğer isim Menajer Emre. Diğer kura çekimini de alalım. Diğer kağıdı da hazırlayalım. Menajer Emre'ye bakalım hangi takım çıkacak. İspanya mı Danimarka mı? Danimarka. Menajer Emre'ye çıkan takım Danimarka oldu. Bizim eski yönettiğimiz takım Danimarka'nın grup sağlam oldu. Danimarka'nın olduğu grupta ben de varım çünkü. Bu grup fena. Hemen Danimarka'yı buradan eliyoruz. Belki modun düşük diyebilirsiniz ama ben şey anlamında hani biraz daha hızlı olsun diye videoyu çok uzatmıyorum. Hani biraz daha <laughs> kağıtlara odaklandığım için çok ciddi konuşmuş olabilirim. İnşallah sizi sıkmamışımdır. Eğer videoyu izlemek istemiyorsanız yorumlara belirtin. Ben size hangi dakikada size hangi takım çıkmış söyleyebilirim. Yardımcı olabilirim. Hakan Karyürek hocamıza, o da gerçekten bu oyunun prosu diyebiliriz. Ona bakalım hangi takım çıkacak? Senegal mi Katar mı? Senegal. Hakan Karyürek hocamıza Senegal çıktı. Hemen Senegal'i Hakan hocamıza yazalım. Senegal'i eleyelim buradan. Senegal elendi ve 14 takım kaldı. Kura çekimi devam ediyor. Ülke seçildi. Doğukan. Bakalım Doğukan hangi takım çıkacak? Doğukan. Fas mı Sırbistan mı? Doğukan'a Sırbistan çıktı. Hemen buradan ismini bulalım. Sırbistan'ı yanına yazalım.
Kendisine Sırbistan çıktı. Sırbistan takımını yönetecek. Aziz Zakir. Onun için de kura çekimi devam ediyor. Uruguay mı, Güney Kore mi? Güney Kore. Aziz Zakir'e Güney Kore çıktı. Hemen buradan adını bulalım. Güney Kore'yi yönetecek. Güney Kore'nin olduğu grup da gerçekten çok zor. İnşallah o gruptan çıkar. Ümit ediyoruz ki, çünkü iyi bir menajer kendisi. JR Kemal. Bakalım ona hangi takım çıkacak? JR Kemal. Gana mı, Uruguay mı? Uruguay gibi gözüküyor. Evet. JR Kemal'e de Uruguay takımı çıktı. Uruguay diye de kaydedelim. Uruguay'ı buradan eleyelim. Evet, Ali Kahraman. Ali Kahraman YouTube ismiyle Ali Kahraman. O da katılacağım demiş bir videonun altında. Fas mı Portekiz mi? Fas gibi gözüküyor. Ali Kahraman'a Fas takımı çıktı. Fas takımını kendileri yönetecek. Galiba bu son isim benim as hesap. Fas'ı eleyelim. 10 tane takım kaldı. Son isim yere düştü kağıt. <laughs> Alalım. Büyük ihtimalle benim hesap. Evet, Festio. Bakalım bizim nasibimize hangi takım çıkacak? Nasibimizde ne varsa o takımı alacağız. Portekiz mi, Gana mı, Katar mı? Katar. Bize renk Katar. Katar çıktı. Turnuvanın sahibi Katar. Ligi kuran menajer de Katar'ı alacak. Katar takımını alacağız. Bize Katar takımı çıktı çünkü. Ama Katar'ın çıkması da beni üzmedi. İlginç olan yanı da şu, kura çekiminde şöyle bir ilginç bir şey yaşandı. Şu an İngiltere, Galler, Fransa, Avustralya, İspanya, Japonya, Belçika, Portekiz, Gana gibi takımlar boş kaldı ama Portekiz, Belçika, İspanya, Fransa, İngiltere gibi önemli takımlar boş kalması daha da ilginç. Hadi Galler, Avustralya, Japonya, Gana boş kalsa bir şey değişmez, bir şey fark etmez ama diğer takımların şu an menajer çıkmadı.
Eğer kura çekimine katılmak istiyorsanız katılmayan menajerler katılabilir. Çünkü 9 kişilik kontenjan kaldı. 9 kişilik kontenjan bitene kadar biz kura çekimleri yapmaya devam edeceğiz. Ve takımları şimdiden tekrardan hatırlatıyorum. Bir özet geçiyorum. Şu an 22 kişinin kura çekimini yaptık ve kime hangi takımlar çıkmış hemen söylüyoruz. Memati 16 hesabına Tunus çıktı. Ligi kuracağım hesapta Tunus alacağım. Free 57 Hırvatistan'ı alacak. Free 57 Hırvatistan, Halil Enes Meksika, Serhat Brezilya, Ali Os İran, Ezgame 24, Ezgame 24 Arjantin, Usame 032 Ekvator, Kome Antse Polonya, Menajer Emre Danimarka, Muhammed Costa Rica, Şimşek Almanya, Hasan 2007 Amerika Birleşik Devletleri, Hakan Karyürek Senegal, Huyuyla 09 Kamerun, Festio Katar, Hüseyin Aka İsviçre, Doğukan Sırbistan, Jere Kemal Uruguay, Hiko Reis Hollanda, Hakan Alyar Arabistan, Aziz Zakir Güney Kore, Ali Kahraman Fas, Emre Kanada, Emre Mor Kanada, Emre yani Emre Mor Kanada. İsimleri tekrardan okuyorum. Yine bir karışıklık olmasın. Tunus, Memati 16, Firi 57 Hırvatistan, Halil Enes Meksika, Serhat Brezilya, Ali Os İran, Ezgame 24 Arjantin, Usame 032 Ekvator, Kome Antse Polonya, Menajer Emre Danimarka, Muhammed Costa Rica, Şimşek Almanya, Hasan 2007 Amerika Birleşik Devletleri, Hakan Karyürek Senegal, Huyuyla 09 Kamerun, Festio Katar, Hüseyin Aka İsviçre, Doğuk Hüseyin Aka İsviçre, Doğukan Sırbistan, Jere Kemal Uruguay, Hiko Reis Hollanda, Hakan Alyar Arabistan, Aziz Zakir Güney Kore, Ali Kahraman Fas, Emre Mor Kanada takımlarını alacaklar. Kura çekimimiz buraya kadardı. Buraya kadar videomuzu izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Mutlu hafta sonları.